Peki konularımız ne olabilir? Ben çocukluk ve aile hikayelerinden yola çıkabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü çoğu zaman asıl hikaye burnumuzun ucundadır ama farklı şeylere o kadar çok odaklanırız ki bunu kaçırabiliriz. Her ailede hikayeler anlatılır. Bu hikayeler bazen gerçekten çok ilginç, zekice şeyler söyleyen hikayeler olabilir. O yüzden ailenizin hikayesine kulak verebilirsiniz. Ya da hepimizin hikayesi aslında çocukluğumuzdan başlıyor. Travmalarımız da buna dahil. Bu anlara inmek belki zor, belki yorucu olabilir. Fakat aslında bu hikayelerin ne kadar evrensel olduğunu ve anlatabildiğimizde hem kendimize hem de başkalarına karşı iyileştirici gücünün olduğunu görünce şaşıracaksınız.